Ters çaba kuralı. İstemediğin şeylere odaklanmanın tuzakları. Ters çaba kuralı, basitçe söylemek gerekirse, bir şeyi ne kadar yapmamaya çalışırsak o kadar çok aklımıza gelmesi ve hatta gerçekleşme olasılığının artması durumudur. Bu durum özellikle stresli veya kaygılı olduğumuz zamanlarda daha belirgin hale gelir. Neden oluşur? Odaklanma. Beynimiz neye odaklanırsa onu büyütme eğilimindedir. Bir şeyi yapmamaya çalışırken zihnimiz sürekli olarak o şey üzerinde durur. Bu da düşüncelerimizin o şey üzerine yoğunlaşmasına neden olur. Kaygı. Yapmamanız gereken şey hakkında kaygı duymak, bu düşüncenin zihnimizde daha sık yer etmesine ve daha güçlü hale gelmesine yol açar. İrade gücü. İrade gücünüzü bir şeye karşı kullanmak yorucu olabilir ve sonunda pes etmemize neden olabilir. Örnekler: Uyku. Uykuya dalmaya çalışırken uyumamalıyım diye düşünmek uykuyu daha da zorlaştırır, uzaklaştırır. Sınav kaygısı. Bir sınavda başarısız olmaktan korkmak, başarısız olma olasılığını artırabilir. Alışkanlıklar. Sigarayı bırakmaya çalışırken sürekli olarak sigarayı düşünmek bağımlılığı daha da güçlendirebilir. Nasıl üstesinden gelebiliriz? Dikkat dağıtma. Zihninizi başka bir şeye yönlendirmek için hobilerinizi yapabilir, kitap okuyabilir veya doğa ile iç içe olabilir. Kabullenme. Olumsuz düşünceleri kabul etmek, onlarla savaşmaktan daha etkili olabilir. Şu an bu düşünceyi yaşıyorum ama bu geçici diyebilirsiniz. Pozitif düşünce. Olumcu, olumlu düşüncelere odaklanmak, zihninizi olumlu bir yönde beslemeye yardımcı olur. Rahatlama teknikleri. Meditasyon, derin nefes almak gibi teknikler stresi azaltarak zihninizi sakinleştirebilir. Özetle ters çaba kuralı beynimizin doğal bir işleyişidir. Ancak bu durumun farkında olarak ve uygun stratejiler geliştirerek bu kuralın etkisini azaltabiliriz. Unutmayın, düşüncelerimiz hayatımızı şekillendirir. Bu nedenle olumlu düşüncelere odaklanmak ve zihnimizi olumlu yönde beslemek önemlidir. Ek bilgi. Kendini gerçekleştiren kehanet. Ters çaba kuralı kendini gerçekleştiren kehanet il ile yakından ilgilidir. Bu olayın gerçekleşeceğine dair inanç, o olayın gerçekleşme olasılığını artırabilir. Bağımlılıklar. Bağımlılıklarla mücadele ederken ters çaba kuralı sıkça karşımıza çıkar. Bağımlılıktan kurtulmak isteyen bir kişi sürekli olarak bağımlılık yaptığı şey hakkında düşünürse bu durum bağımlılığı daha da güçlendirebilir.